Hayır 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 hayır.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hırsız polis videosu çekiyoruz. Arkadaşlar hırsız polis videosu, kuzenim var yanımda ve kardeşim var. Kardeşim daha oyuna girmedi galiba. Yok, oyuna girmiş. Evet arkadaşlar, hırsız polis Berkay, yani kuzenim. E, o sivil polis, yani gizli polis. Berkay gizli polis abi. Berkay gelsene bir. Berkay gel. Sen gizli polissin. Biz Atalay'la hırsızız. Atalay, Berkay'ın arabası Atalay veya benim arabama değdiği zaman bizi yakalamış sayılıyor. Bakın bu da Berkay. Bu da Berkay arkadaşlar. Sivil polis, yani gizli polis. Gizli polis Berkay bizi yakalamaya çalışacak. Atalay da gelsin. Gel Atalay.
Bilmiyor ki.
Aynen. İçini de göstereyim. İçi zaten gördüğünüz gibi polis arabası gibi. Benim arabamın içi normal. Ferrari. <laughs> Yani Ferrari aracı şekil.
Benim aracım.
Evet, Atalay'ın aracını çok tanıtmayacağım. Çünkü Atalay çok geç kaldı. Atalay hadi seni bekliyoruz burada ya.
Geliyorum.
Seni bekliyoruz burada ya.
Haydi bismillah. Haydi.
Seni bekliyoruz burada. Burada seni bekliyoruz. Allah Allah. Arkadaşlar durun, şöyle hareket yapalım.
Haydi bismillah.
Atalay gelene kadar dans edelim. Atalay gelsene. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mekanımız burası. Buranın arkadaşlar bakın.
Mekanın sahibi geri geldi.
Mekanın Atalay. Bakın buranın dışına çıkan eleniyor direkt. Yani buranın dışına çıkmamaya özen gösterin. Buranın dışına çıktığınız zaman eleniyorsunuz. Arabanız patladığınız zaman yakalanmış sayılıyorsunuz. Ve zaten polis arabası size değdiği zaman da yakalanıyorsunuz. Ve kaybediyorsunuz. Yani sona kalan kazanır gibi bir şey. Evet, Atalay da geldi. Atalay'ın da mavi bir aracı var.
Mekanın sahibi geri geldi. Memeleri bitti. Alalım alalım.
Hadi.
Bir, iki.
Herkes binsin. Herkes binsin.
Başladım.
Tamam.
Başladım başladım. Başladım mı?
Tamam, başladı başladı başladı. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar benim aracım komple komple modifiye. Yani bayağı modifiye var. Çok hızlı kalkıyor falan.
Oo, Berkay benim yanımdan geçti.
Öyle özellikleri var. Şuraya çıkalım.
Berkay benim yanımdan geçti.
Çık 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 çık.
Mekanın sahibi
Ah.
geri geldi ki.
Arkadaşlar araba gitmiyor.
Arkadaşlar arabayı çizdik.
Arkaya şey kattım.
Arkadaşlar kimseye görünmeden.
Abi yardım et. Abi yardım et abi. Abi yardım kaldı.
Onu döndürebilirsen.
Abi yardım et.
Abi Berkay
Abi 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 yardım et abi.
şu an Berkay Berkay sen neredesin ki?
Abi.
Berkay'ın aracı kalmış.
Abi yardım et. Ya abi.
Ya yardım edemem. Nasıl yardım edeyim?
Bakalım ben nerede? En baştan yapalım bence.
Bin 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 bin.
Abi orada kaldı, en baştan yapalım.
Nerede kaldı? Aha Berkay orada kalmış. Dur bekleyin arkadaşlar, Berkay'ın yanına gideyim.
Mekanın sahibi geri geldi.
Zaten aracım çok hızlı hızlandığı için geçerim bence orayı. Aa ben de kaldım.
Aa, abim de kaldı.
Arkadaşlar biz bunu en baştan yapalım. Herkes bir arabayı yenilesin.
Mekanın sahibi oyunu attı. Ben de bir daha almayalım almayalım.
Herkes bir aracı yenilesin arkadaşlar.
Abi.
Yenileyin abi araçları. Yenileyin, yenileyin, yenileyin. Yenileyin araçları.
Mekanın sahibi geri geldi.
Yenileyin, yenileyin.
Hey, hey. Oyun kasması benim araç fit diye gidecek.
Arkadaşlar benim aracım benim aracım zaten manyak bir şey. İçin spor frenleri falan var. Spor freni, yarış freni. Tüm eklentileri var zaten. Atalay'ı bekliyoruz şu an.
Siz bastınız, ben kaldım.
He, Atalay oyun atmış o zaman Berkay. üç, iki, Berkay arabana bin, arabana bin, arabana bin.
Oyuna girdim. Oyuna girdim.
üç, iki, bir dediğimde başlıyoruz, tamam mı?
Oyuna girdim, oyuna girdim.
Tamam mı? Boş ver, seni beklemiyorum. üç, iki, bir, başla. Arkadaşlar direkt fırladım ben zaten.
Geldim ben.
Şöyle.
Fake.
Şuradan gireceğim. Arkadaşlar buradan buraya çıkacağım. Tamam. Hayır, en baş olmaz şu an. Abi araç kaldı. Araç kaldı şu an.
Abicim bir şans. Mekanın sahibi geri geldi.
Ha, araç kaldı. Abi benim aracım kaldı burada.
Şurada
Berkay beni araya dursun, ben şurada durayım.
Sadece e, demir ve plastiğin ne kadar güçlü olduğunu ölçtüm.
Bir şey diyeceğim, biz en baştan başlayalım mı?
Bence de.
Çünkü herkes kafayı yedi, biri oyundan çıktı. Tamam, herkes gelsin en başa. Biz de gidelim. Arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ferrari çok hızlı hızlanıyor. Normalde bir araç bu kadar hızlı hızlanmaz. Hızlanmaz. Tüm özellikler var bunda.
Hızlanıyor. Ben senin aracından daha hızlı bir araç biliyorum. Aa, Helikopteri gördüm. Helikopter değil de onu gördüm ama.
Tamam, bekle bekle, daha Atalay gelmedi. Atalay arkadaşlar. Hemen bir diyelim. Evet arkadaşlar, biz dans ederiz.
Şu anda iki yüz hızlı gidiyorum.
Gel Atalay, gel artık hadi.
beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bin.
Atalay hadi.
Şu anda on yedi bin hızlı gidiyorum. otuz bin.
Atalay şu an geliyor arkadaşlar. Yani bir gün gelecek inşallah. Komutanım. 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 Komutanım.
Yıkıldığın sonucunu geri geldi. Gemilerimizde
Atalay. Ne diyorsun ya? Arkadaşlar Atalay da geliyor şu an.
İstanbul kırıcı kırıcı, İstanbul kırıcı kırıcı. Adam geliyor adam. İstanbul'dan geldi. Hadi başlasın. Bir.
üç, iki, bir, başla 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 başla.
Hadi yürü bakalım şans.
İyi şans, iyi şans, iyi şans.
Belki oyun dondu.
Berkay'ın oyunu dondu. Tamam tamam tamam. İyi şans. Abi ben şurada biraz takılacağım. Gördüğünüz gibi hepsi buralarda.
Arkadaşlar şimdi şöyle gideceğim ben. Tamam mı? Fırla! Bum bum. Arkadaşlar görmedi. Arkadaşlar görmedi. İyi, görmedi ki. Görmedi ki. Görmedi ki. Arkadaşlar görmedi. Görürse diye abi şu rampadan zıplayacağım. Çok küçük bir ihtimal görür abi. O, o zaman da şuradan zıplayacağım zaten. Berkay neredesin sen? Ha Berkay orada.
Oyun beni attı. En baştan gidiyorum.
<laughs> Ya, ya beni gerçekten görmüyor musun Berkay? Ya nasıl kayboldun? Görüyoruz işte seni.
Ben istiyorum.
Şekersiz lan bu.
Ben şekersiz istiyorum.
Aa Berkay. Berkay. Ey, aç şu an bana çok yakınsın. Şu an bana çok yakınsın.
O kadar uzaksın ki anlatamam.
Şu an bana çok yakınsın Berkay. Aa gene görmedi. <laughs> Ya abi az önce gittiğin yerdeyim. Az önce gittiğin yerdeyim. Oradayım.
Abi sakız istiyor musun?
Ya abi tependeyim, tepende.
Abi sakız istiyor musun?
Bak bak az önce geldiğin yere bak, yukarı bak. Ha gelemedi. <laughs> Ya nasıl çıktım? <laughs> Ben çıkarım. Nani nani. Ee, bak şuradaki karşıdan çıktım bak. Berkay bak şuradaki karşıdan çıktım, karşıdan karşıdan. Evet.
Allah zıplayacak buraya. Ha, gelemedi. Ve a
Değmedi bir de.
görüşürüz. He, görmedi. Ben buradan gittim ki.
Abi kimse fark etmedi mi?
Hı, aa, görüyormuş. Fırla.
Hiç kimse fark etmedi mi bunu?
Yakalamadın. Yakalamadın oğlum. Değmedim bile. Arabanın önü koptu.
Abi hiç kimse bunu fark etmedi mi? Abi hiç kimse bunu fark etmedi mi? Ben o, oyun beni attı, ben en baştan girdim oyuna.
Biliyorum.
Fark fark etmedim.
Kaç abi, kaç kaç kaç.
Beni al, beni al, beni al, beni al, beni al.
Aa, Atalay yakaladı.
Yakalamadı. Fake attım. Ama harbiden fake attım.
Arkadaşlar Berkay beni gene görmedi. Ben az önceki yere gideceğim tekrar. Hoppa hoppa. Hmm. Ha, düşüyordum. Hayır hayır. Ha. <laughs> Arkadaşlar arabanın arabadan duman çıkıyor. Arkadaşlar bu araba Ferrari değil mi? Arkadaşlar arabadan çıkan sese bakın. Benim araba bir darbe daha aldım patlar. Allah geliyormuş.
Haberin yok.
Allah Allah, araba patladı. Kurtar beni. Heh Atalay.
Ne? Ben gidiyorum alacağım.
<laughs> Sen niye bu kadar yavaş gidiyorsun?
Yok yavaş değil.
<laughs>
Yok oyun kas.
Atalay kaç kaç kaç.
Arkadaşlar ben de aracımı yeniledim. Oyun şu an devam ediyor hala da. Allah. Allah Allah, kaç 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 kaç.
Değmedi. Değmedi. Vallahi billahi değmedi. Son anda fake attım. Abi son anda fake attım.
Kaç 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 kaç. Hasan şeye yakaladı.
Yo, son anda fake attım.
Gördüm.
Son anda fake attım.
Arkadaşlar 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 arkadaşlar.
Ben de aracımı yeniledim. Abi benim... Sen neden sen neden? İstanbul, İstanbul.
Arkadaşlar susun. Bas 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 bas.
Vay, çok güzel yapmış.
Efsane atlayış. Ha, araba çalışmıyor mu? Arkadaşlar araba gidiyor. Arkadaşlar bakın gene efsane atlayış yaptım. <laughs> Navigasyondan bakın. Bismillah. Allah benim bir tane benim bir tane teker dönmüyor. Abi çıkmıyor araç. <laughs> O adam gibi ortaya mı çıkayım? Tamam çıkarım abi. Ama çıktım, şu an ortadayım. Ha. Arkadaşlar. Arkadaşlar borunun tepesine çıktım ve aracım artık çalışmıyor. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar geliyor. Kaç kaç. Arkadaşlar gene beni kaybetti galiba. <laughs> Adamdan koşarak kaçtım lan. Senin aracını nasıl çıkardı? Lan oğlum.
Arkadaşlar arabayla geliyor. <laughs> Beni asla yakalayamazsın. <laughs> Ben gene kaçtım ki. Ben gene kaçtım.
Explosion imminent. Evacuate the facility immediately.
Aa kaç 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 kaç. Helikopter verdiler. Aha. Allah. Tamam sen geç. Arkadaşlar ben burada videoyu bitiririm. Çünkü <laughs> helikopter verdiler. Arkadaşlar daha fazla böyle video istiyorsanız kanala abone olup like etmeyi unutmayın. Ve görüşmek üzere. Bay bay. Abi kaç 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 artık kaç. Kaç artık kaç. Görüşmek üzere. Bay bay. Paza.